Burdur'da Halkın Sesi programına hoş geldiniz.
BLT Türk ekranlarında her çarşamba yayınlanan Burdur'da Halkın Sesi programının bu haftaki konukları Burdur Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Kürşat Tuncel ve Bomba 15 Haber sitesinin sahibi Selçuk Öcal oldu.
Burdur denilince de yani bir kere çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz.
Burdur'da 2 yılda bir yapılan vali değişikliklerinin konuşulduğu programda Bomba 15 Haber sitesi sahibi Selçuk Öcal, Hasan Şıldak döneminde yürütülen projeleri anlatarak projelerin devam edip etmeyeceğini sordu.
Sayın Valimiz Hasan Şıldak Burdur için esasında 3 ana başlık, 4 ana başlık çıkardı. O zaman buradan gidelim.
Evet, bence de
Birincisi turizmdi.
Burdur'da ilk defa
Mesela onunla başladık.
Evet, hemen mesela o turizmi kısaca geçiyorum.
turizmi
Salda ile ilgili düzenlemeler biliyorsunuz önüne kadar araçlar iniyordu.
çok önemli.
İnsuyu mağarası girilecek gibi değildi.
Tabii.
Pejmude haldeydi. Tekrardan elden geçirildi. Bana göre bir diğer güzel proje de Lavanta Yolu projesidir.
Uyuşturucu projesi de benim sürekli takip ettiğim bir konuydu.
Oraya da geleceğim. Sosyal içerikli bir projedir. Ama Lavanta Yolu projesi hakikaten Burdur için önemli bir proje. Kuyucak'tan başlayıp göl sahil şeridinden Burdur'a kadar gelen bir yoldan bahsediyoruz.
Ve bölgesel bir hinterland olan.
Evet, kesinlikle öyle.
İnternet, evet.
Turizmde etkisi olacak ve bugüne kadar atılmış hakikaten reel, gerçek adımlar bunlar.
Güzel, çok güzel.
Diğeri de eğitimle alakalı atmış olduğu adım. Çok zor bir işti ama bunun için inanılmaz mücadeleler verildi. İş adamları, STK'lar, herkes bu işe ortak oldu. Birlikte taşın altına koydular. Şimdi bundan sonra şunu dememiz gerekiyor. Yeni gelen valimiz acaba bundan sonra turizm, eğitim, sosyal dokulu projeler noktasında nasıl devam edecek?
Aynen öyle. Aynen öyle.
İşte burada Selçuk Bey ne yapmamız lazım?
Hatta bu eski projelerin devamı
Evet,
Selçuk Bey burada
gelecek mi?
kesinlikle.
ne yapmamız lazım biliyor musunuz?
Soru bu olmalı bence.
Burdur Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Kürşat Tuncel ise yerel dinamiklerin ilin sorunlarına dikkat çekmesi gerektiğini söyleyerek kişilerden bağımsız çözümler geliştirilmesi gerektiğini belirtti.
Valilerden bağımsız, gelen valilerin yeteneğinden, performanslarından bağımsız olarak şunu koymamız lazım Isparta'da ve Burdur'da. Yerel dinamikler ne kadar sorunlarına sahip çıkıyor?
Evet.
Çünkü her şey valiyle çözülmüyor.
Yerel dinamikten kastınız ne? STK'lardan mı bahsediyorsunuz?
STK, basın, yerel yönetimler, muhtarlar, ile ait ne varsa.
Gazeteciler, evet. Yeterli sesi çıkmıyor gibi geldi. Öyle mi demeye çalıştınız başkan, bilmiyorum da. Yanlış mı anladım?
Yani ben şunu söylüyorum, yani ben istiyorum ki Hasan Bey, yani Burdur'un anayasası olursa o zaman bu belediye başkanı değiştiğinde, seçilmiş dahi olsa, valiler değiştiğinde, milletvekillerimiz değiştiğinde bile Burdur'un anayasası mesela turizmi geliştirmek, bunun siyaseti olur mu?
Evet. Olmaz tabii.
Belli. Gideceğimiz yol belli.
Kazanan Burdur sonuçta.
Ha.
Bunun yani burada mesela Burdur'da turizm altyapısını güçlendirmeye odaklanırsak Bayram Özçelik yeniden milletvekili olmuş, Mehmet Göker yeniden vekil olmuş, Ali Orkun Ercengiz yeniden seçilmiş veya seçilmemiş, vali 2 sene görev yapmış, yapmamış. Bunlar detay olarak kalır.
Burdur'da Halkın Sesi programının sunucusu Hasan Güraksu ise Burdur'a ilişkin planlarını ve değerlendirmelerini almak için Burdur Valisi Ali Arslantaş'ı programına davet etti.
Konuyu özetledik. Dilerse biz programı alıp kendisini davet edelim.
Tabii. İnşallah. İnşallah.
Bunları detaylı onlarla görüşelim. İzleyicilerimiz de bu konuda tatmin olsun derim.